Bugün İmaj Stüdyolarındayız ve hepimizin çok sevdiği Mucize'nin muhteşem seslendirme sanatçılarıyla tanışacağız. Onlarla röportajlar yapacağız, birlikte oyunlar oynayacağız ve küçük bir dublaj kesiti izleyeceğiz. O zaman hadi hemen içeri girelim. Arkadaşlar burası gerçekten muhteşem bir yer ve onlarla tanışmak için çok heyecanlıyım şu anda. İnanılmaz eğlenceli olacak. Görüyorsunuz değil mi etrafı? Gerçekten harika. O zaman hadi başlayalım. Bugün hepinizin çok merak ettiği Mucize'nin muhteşem seslendirme sanatçılarıyla birlikteyiz. Zaten birçoğunu kendiniz tanıyorsunuz ama şimdi onları çok daha yakından tanımak için hep bir araya geldik. O zaman ben hiç vakit kaybetmeden isterseniz sizler kendinizi tanıtın, ben de sizlere sorularımı sormaya başlayayım.
Ben Damla Özüduru Babacan, Marinette karakterini seslendiriyorum.
Çok memnun oldum.
Ben Erden Tunatekin. Merhaba. <laughs> Kara Kedi'yi seslendiriyorum.
Ben Yasemin Ertorun, Chloe ve Tiki karakterlerini seslendiriyorum.
Onur Akgülgil, Nino ve Plagg karakterlerini seslendiriyorum.
Öncelikle takipçilerimiz şunu çok merak ediyorlar. Yani nasıl bir dublaj sanatçısı olur, bunun için nasıl bir eğitim almamız gerekir? Bize neler anlatabilirsiniz bu konuda?
on üç yaşında seslendirme yapmaya başladım. Bir sınav kazanıp eğitimini alarak elbette. Bir oyunculuk okulundan mezun olarak ya da bu konuda eğitim veren bir akademide ders almaya başlayarak bu konuya yeteneğiniz olup olmadığını araştırmaya başlayabilirsiniz. Ve eğer yeteneğiniz varsa o zaman yol alırsınız. Ama herkes seslendirme sanatçısı olamaz. Mutlaka eğitimini almak gerekiyor.
Ben Damla'nın eğitmen olduğu bir kurumda <laughs> dublaj eğitimi aldım. <laughs> Damla benim eğitmenimdi.
Ya en ilham verici yolculuk seninki oluyor aslında bu konuda.
Evet, evet aslında o hikaye çok güzel bir hikaye. E tabii orada senin görüşüne katılmakla birlikte yani kişinin en azından kendine karşı objektif olması lazım her şeyden önce ve düzgün Türkçe, düzgün diksiyon ve güncel olaylara hakimiyet bence.
Burada aslında çok garip bir durum söz konusu. Çünkü beni de Onur e, elimden tutup bir seslendirme stüdyosuna götürmüştü.
Yok canım ya.
<laughs> Evet, hatırlarsın diye aynı oyunda çalışıyorduk.
Hatırlıyorum, hatırlıyorum da. Evet.
Sonra işte sen çok enerjiksin, yeteneklisin, ben de çok istiyordum zaten. Oyunculuk mezunuyuz, birlikte aynı oyunda oynuyorduk. Sonra Onur tuttu kolumdan götürdü beni. Ben öyle git gel git gel yavaş yavaş çalışa çalışa öğrenmeye başlamıştım.
Devlet tiyatrolarında bir oyunda oynarken yazın e, bir böyle oyun arası dönemimiz oluyor. Yani oynamadığımız bir dönem. O dönemde Elif ablamız var. Elif Erdal. O beni işte boş boş burada duracağınıza birkaç arkadaş beraber yani yazını boş geçireceğinize gelin bir meslek öğrenin dedi. O da bir stüdyoda çalışıyordu. Orada hani ben de izleyerek herhangi bir e, öncesinde bir eğitimini almadan doğrudan yapıldığı yerde izleyerek e, başladım. Sonra işte oraya tanıştık. Oraya başka yere geçtik çalışmaya falan derken birçok yerde çalışmaya başladık. Sonra Yasemin geldi. <laughs>
Ama bu kadronun böyle toplanması çok ilginç gerçekten.
Değil mi? <laughs> Evet.
<laughs> Bu şekilde olması.
Evet.
Güzelmiş.
Mikrofonun yok Yasemin.
Olsun.
Bir daha söyler misin?
<laughs> Diyorum ki ama bu kadronun bu şekilde bir arada olması çok güzel, çok ilginç.
Evet, evet. İlginç oldu.
Bu kadar. <laughs>
Evet.
Mesela bir mucize bölümünü seslendirmek ne kadar vaktinizi alıyor? Arka planda neler oluyor? Ne söyleyebilirsiniz? Ne anlatabilirsiniz bize?
Benim bir mucize bölümünü seslendirmem yaklaşık yarım saat kırk beş dakikamı alıyor. Bugüne kadar tam yetmiş sekiz bölüm, yirmi altı kısa bölüm ve, e, sanıyorum sekiz Mucize Günü serisi seslendirdik. Zaman zaman yorulsak da kendi aramızda çok eğleniyoruz.
Bir bölümü yaklaşık ben e,
Sekiz buçuk dakika.
<laughs> bir yılda bir <laughs> Plagg karakteri Adrian'ın yardımcısı olarak arada bir görünüyor.
<laughs>
Sadece onun olduğu bölümler galiba on on beş dakika sürüyor. İşte Yasemin'i çok sinir edip çok takılmazsam kayıt sırasında çok hata yapmazsam o kadar sürüyor. Ama yaparsam otuz dakika, kırk dakika, elli dakika gidebiliyor.
Benim Adrian herhalde yirmi dakika falan. Yani bir bölümü seslendirmem. Ee, bu kadar. <laughs>
Ama tabii Damla'nın yoğunluğu çok başka oluyor bu dizinin içinde.
Tabii.
Hele ki e, bazı şortlar geliyor. Yani kesintisiz tak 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 böyle beş sayfa falan. Ama o kadar yoğun bir şekilde konuşuyor ki sadece konuşan bir karakter yani. Günlüğünü okuyor. Uzun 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 bütün olayları arkada görüyoruz falan. Sadece Damla üzerinden, Marinette üzerinden ilerliyor hikaye. Ama çok eğleniyorum kayıt sırasında. Ben yönetmen olarak <laughs> diye.
Tam buraya gelecektim ben de.
Evet.
<laughs> Çok eğleniyorum. Hepsiyle ayrı ayrı çok güzel zaman geçiriyorum. Ee, zaten çok tecrübeliler, benim çok daha yetenekli gördüğüm insanlar. Hem ses renkleri, hem yetenekleri, hem işe bakışları, hem disiplinleri, her şey bana da örnek. Ben de çok şey öğreniyorum tabii ki onlarla birlikte. Bir yandan da e, çok eğleniyoruz tabii ki Marinette ve Adrian'ın ilişkisini biz de izlerken tartıyoruz, <laughs> merak ediyoruz. <laughs>
Hazırlan!
Peki Uğur Böceği olmadığın zamanlarda ne yapıyorsun?
Ne? Şu anda meşgul olduğumuzu görmüyor musun? Otele geri döndü.
Bütün kapıları kilitlemiş. Hey, belki de normal hayatta birbirimizi tanıyoruz.
Aa, şüpheliyim. Oh, kapalı.
<laughs> Bunu, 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 takıldım. <laughs>
Ve bu telefonların olayı ne? Ha, a, hmm, ha, ne? Evet, yakalarım. Yakalayacağım.
Kedikliyizm.
Peki bugüne kadar ortalama sizce kaç karakter seslendirmişsinizdir? Veya aynı anda kaç farklı karakter seslendirdiniz?
Herhalde öyle bir sayı vermek imkansız.
Tabii.
Yani çok fazladır. Ama bir proje içinde bu işe yeni başladığınız safhada e, figürasyon roller atıyorsunuz. En çok e, sesinizin döndüğü dönem o, o oluyor. Yani sekiz rolle konuşabilirsiniz ama bunlar işte tek laf ediyordur. on sayfa sonra bir laf daha başka bir rol için vardır, bilmem nedir. En çok o dönemlerde bir proje içinde karakter konuşmuş olursunuz. Süreç ilerledikçe yani Marinette başka bir rolü konuşamaz tabii ki. Yani Marinette Marinette'tir.
Yani
Ee, bu şekilde. Ama öbürünün sayısını vermek çok zor. Yani bugüne kadar kaç rol konuşmuştunuz imkansız.
İmkansız.
Benim de konuştuğum karakter sayısı gerçekten çok fazla. Ama Disney izleyicileri için birkaç tanesini söyleyebilirim. <laughs>
Evet.
Frozen'da Anna'yı konuşuyorum. Rapunzel'i konuşuyorum. Tinkerbell'de Faun'u konuşuyorum. Violetta'da Ludmilla'yı konuşuyorum. Liv and Maddie'de hem Liv'i hem de Maddie'yi konuşmuştum. <laughs> Bunlar şu an aklıma gelenler.
Prenses Sofia.
Prenses Sofia var. Ondan sonra bir- birçok Disney'in prenses karakterini konuştum ve benim için o sihirli dünyanın içinde yer almak muhteşem bir şey oluyor.
Gün içinde birkaç farklı stüdyoyla çalışıyorsunuz. Her gittiğiniz yerde birkaç farklı projeyle çalışıyorsunuz. Onların içinde her projenin içinde birden fazla karakter seslendiriyorsanız bunu da her gün yaptığınız ve yıllardır yaptığınızı düşünün.
<laughs> Kaybolduk.
Siz buyurun hesaplayın yani kaç çıkar acaba diye yani.
<laughs> İmkansız.
O yüzden bir sayı veremem onunla ilgili. Ben Disney'de neleri seçim sen söyleyince hani şunları seslendirince ben hiçbir şey gelmiyor aklıma.
Ben bütün rollerimi biliyorum.
Alex ve tayfası.
E, e, evet evet doğru. Alex ve tayfası var. Soy Luna var.
Soylu Evet.
Beraber yaptığımız yine. Ee,
Soyluna.
<laughs> Önemli.
başka futbol e, Vans.
Vance var.
Evet Vans.
Onse. Onse.
On
Onse.
İlk on bir. İlk on bir değil.
Evet ilk on bir dizimiz var. Disney'deki de birçok işte varım da şimdi böyle tek tek şey yapınca insan hatırlayamıyor bir sürü şeyin arasında.
Aklına gel.
<laughs> Milo bravo evet doğru söylüyorsunuz. Ya artık böyle birbirine karıştığı için hatırlayamıyorum.
Ee, aslında ben daha çok böyle kedi köpek gibi şeyleri daha çok <laughs> seslendiriyorum. Böyle yavru, minnoş, böyle canavarlar falan. O tarz şeyleri daha yatkın bir sesim var galiba. Kedi mi Kitty diye bir çizgi film var.
Çok eğlenceli işte o ya.
Sadece ben ışıkları kapatıp içeri girip miyavlıyordum. Bütün çizgi film boyunca. Açıyorlar. Miu miu falan şeklinde böyle gidiyordu. Sonra yüz bir Dalmaçyalı'da Dolly var. O da böyle sesten konuşan çok sevdiğim bir karakter ama. Öyle bunlar şimdilik.
Mucize'de bazı karakterler bazı sebeplerden ötürü akumalanıyorlar ve kötü karaktere dönüşüyorlar. Peki siz mesela seslendirme yaparken karşılaştığınız aksilikler üzerinden akumalansaydınız, mesela ne olabilirdi, başınıza ne gelebilirdi?
Kirli çamaşırlar dökülecek şimdi.
Dökülsün, bütün sırlarımız ortaya dökülsün.
<laughs>
Marinette'in sakar olduğu sahnelerde, çok fazla bocaladığı sahnelerde senkron konusunda çok e, çaba sarf etmem gerekiyor. O yüzden herhalde akumalansaydım o sahnelerde senkron tutturmaya çalışırken olurdu. Akumalı adım da herhalde senkroncu olurdu. <laughs>
<laughs> Güzel.
Senkroncu. <laughs>
Genel anlamda şimdi biz e, şunu da söylemek lazım. Biz birçok stüdyoya giden insanlarız ve bizim en büyük sorunlarımızdan biri çeviri zaten. <laughs> Yani bu proje özelinde değil, bu stüdyo özelinde değil ama genel anlamda bu işin en büyük sorunlarından biri çeviri. Kötü bir çeviriyle karşılaştığınızda orijinal dilde İngilizce değilse bir de, yani takibi zorlaştırıyorsa kulaktan, orada çıldırabilirsiniz bazen. Benim akuma, akumamda bilgisayar ekranını kıran bir şey olurdu herhalde. Hani böyle <laughs> sinirden falan bazı durumlarda. Sektörel anlamda bir sorundan bahsediyorum. Bu herhalde.
Ekran kırıcı diyebiliriz o zaman size.
Ekran kırıcı diyebilirsiniz, evet.
<laughs>
Bazen çok yorgun olduğumda da dinlemek, iki di-, hem içerideki konuşmacıyı dinlemen gerekiyor, hem orijinal dili dinlemen gerekiyor, hem de bir yandan yazıyı takip etmen gerek-, gerekiyor.
Hı hı.
Orada bir yandan işte yanımızdaki teknik arkadaşımızı, arkadaşımızla iletişimde oluyoruz. Orada herhalde bir kafa karıştırıcı bir şeyler yaşardım ben de. <laughs> Çok yorgun olduğum zamanlarda hepsini aynı anda algılamak zor oluyor. Hakimiyetini kaybediyorsun. Onunla ilgili bir akuma yaşayabilirdim ama ismi ne olurdu? Hakimiyet bozucu. <laughs>
<laughs> Güçlü bir isim oldu. <laughs>
Hakimiyet bozucu.
Hakimiyet bozucu.
Sinemalarda.
Aklıma gelmedi.
<laughs>
Ama ben bu, bu soruda Erden'e bir ilave yapmak istiyorum. Gerçekten biz e, bu projede çok iyi bir çeviriyle çalışıyoruz. Disney'in hemen hemen bütün işlerinde zaten çok iyi çevirilerle çalışıyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla iyi çeviriyle çalışabildiğimiz için arka planında çok eğlenebiliyoruz ve keyif alabiliyoruz. Erden'in dediği gibi farklı stüdyolara gittiğimizde başımıza başka şeyler de gelebiliyor.
Ya ben biraz sinirleri alınmış bir insanım. Yani kolay sinirlenmiyorum bir şey ama en çok kavga ettiğim genellikle kendim oluyor kayıt sırasında. Teknik detayından bahsedecek olursak seslendirme yaptığınız sırada birçok şeyi aynı anda kontrol etmeniz gerekiyor ve hakim olmanız gerekiyor.
Hı hı.
İşte karakterin sesine, görüntüsüne, okuyacağınız tekste, diksiyonuna, oyununa filan gibi. Bunların böyle hepsini bir arada gitmesi gerekiyor. E bunlardan herhangi birinde bir yalpalama olduğu zaman işte aksıyor. Ondan sonra Yasemin diyor çık basıyor düğmeye, olmadı canım baştan alıyoruz diyor falan, böyle tekrar dönüyor. Yok, Yasemin asla öyle bir şey yapmaz da. Yani işte canım bir daha alabilir miyiz burayı falan der. Öyle bir hataya ben sebebiyet verdiğim zaman bunların hepsine aynı anda hakim olamıyorsam e, e, sinirlenirim.
Hakimiyet bozucu olursun.
Evet, olabilir, hakimiyet bozucu olabilirim ben de. Senin erkek versiyonun. Kendime çok kızarım. E, ismim ne olur? İşte hakimiyet bozucu olur.
<laughs> İki.
Hakimiyet bozucu iki olur benim de.
Oh.
<laughs>
Peki karakterlerinizin en sevdiğiniz özelliği hangisi? Mesela bir özellik söyleyecek olsaydınız.
Benimki peynir yemesi. Ben de peynir yemeye bayılırım. Çok severim. Ben, ben de peynir bağımlısıyım. Benim karakterim de hani Plagg'tan bahsediyorum.
Evet.
Yani kamember peynirini verince mayışıyor. <laughs> En sevdiğim özelliği o. Peynir sevmesi benim gibi.
Çok güzel. Benim Marinette'de en sevdiğim özellik onun çok yaratıcı olması.
Evet ya.
Özellikle tasarıma çok meraklı ve odasındaki hemen hemen bütün her şey kendi tasarımı, birçok parça.
Hı hı.
O yüzden onun o yaratıcı yönünü gerçekten çok seviyorum.
İki farklı bir Adrian görüyoruz Kara Kedi ve Adrian arasında. Adrian böyle biraz daha mahzun, ailesinin gölgesi altında, hatta onların sözlerinden çıkmayan, izin alınmayıp arkadaşlarının yanına bile gidemeyen böyle masum bir insanken Kara Kedi olduğunda içindeki canavarı çıkartıyor aslında, böyle hani şımarmanın son raddesine gidiyor. İşte Uğur Böceği ile muhteşem böyle eğlenceli diyaloglara giriyor. Ben Kara Kedi kısmını seviyorum onun. Yani masum tarafı evet çok tatlı ama o eğlenceli kısmı <laughs> bir trollcü yanı var onun böyle.
Hı.
O hoşuma gidiyor.
Ben de Tiki'yi çok şirin buluyorum gerçekten. Çok tatlı. Çantada böyle fıtı fıtı her zaman çıkartıp böyle hemen her şeyini paylaşabileceğim. Fıtı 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 tekrar çantaya at, devam et falan. Çok fazla özelliğinden söz edemeyiz ama çok yardımsever. Ekip oldukları bir bölüm de vardı gerçi onların bütün kıvamilerin toplandığı ve birlikte hareket ettikleri bir bölüm vardı.
Hmm.
Çok tatlılar bütün kıvamiler zaten çok şirinler, sempatikler. Chloe için de çok <laughs> e, sempatik bir yönü olduğunu söyleyemem ama <laughs> yine de kendi halinde iyi olmaya çalışan bir kız. Bakalım ilerleyen bölümlerde nelere dönüşüyor. Bazı değişimler oluyor sanırım.
Hı hı.
Ama
Oo, sürprizler geliyor.
<laughs>
Aa,
sürprizler.
Sürprizler,
Dırım.
bunlar
sürprizler.
Önden izlemiş.
söylenmemesi gereken şeyler.
Ama Chloe, Chloe genel olarak böyle çok bıçak sırtı yürüyen bir karakter böyle. Dönüşse tamamen iyi olacak, öbür tarafa geçse tamamen kötü olacak gibi. Onun çizgisi derin geliyor bana.
Bu arada keşke hepimizin bir tane kıvamisi olmasa mı ya? Böyle çıkarıp sevsek,
Çok güzel olur.
Evet.
konuşsak minik minik.
Evet.
Ben çok isterdim gerçekten böyle bir şeyi.
Aslında kediyi bazen öyle benzetiyorum ama <laughs> kedileri falan.
<laughs> Her zaman taşıyamıyoruz ama. <laughs> Favori ship'iniz ne diye soracağım. Önce bir ship'i açıklayayım. Ship aslında relationship'ten geliyormuş. Ben de sonradan öğrendim bu arada, şey yapmayın yani. Hani favori ikiliniz, çiftiniz gibi bir şey. Böyle isimler takıyorlar biliyorsunuz hayranlarımız onlara. Sizinki mesela ne?
Benimki Adrienette ve Lady Noir.
<laughs>
Ama sen benimkini söyledin. <laughs> Lady Noir. Değil mi? Doğrusu o efendim. Çünkü Fransa'da geçiyor mevzu. <laughs>
Gerçekten. <laughs>
Benim favorim o. <laughs> Deyip başrol arkadaşımı da sattım böylece. <laughs>
Şimdi illa Kara Kedi ile Uğur Böceği'nin arasında mı olması gerekiyor?
Hayır.
Mesela ben şu an uydurabilir miyim bir tane relationship?
Hayır. Evet.
Aa,
Bence uydurun.
<laughs>
Ya sonuçta isimleri birleştirerek yapıyoruz bu şipleri.
Hmm. O zaman Plagg'le Tiki üzerinden bir şey yapabiliriz belki.
Çok tatlı olurdu aslında.
Tikilek gibi.
Güzel oldu.
Tiklek. Tiklek.
Tiklek.
Tiklek.
Evet, çok yaratıcı.
Tiklek diyelim biz de bir tane. Değişik olsun.
ben başka bir şey yapacağım.
Yeni şipimiz Tiklek.
Adri Noer. Tamam. <laughs> Tamamen <laughs> megalomanca <laughs> bütün şipi kendi üzerine kuran bir e, karakter yaratacağım Adri Noer'le. <laughs>
Ee, Alia ile Nino'yu da birleştirince Ali Nino.
Bir
<laughs>
Nino'ya.
Anne.
<laughs> Ama çok başka çizgi filme benzedi, olmadı.
Ninoya. <laughs> Evet evet.
bana şeyi çağrıştırdı. Nari nani no. <laughs> Yani bir türküyü çağrıştırdı ikisi birlikte.
<laughs> Nino.
Nilolya.
Alno. Evet.
Alno.
Alno.
Alma.
Alno yapalım.
Alma.
Alno diyoruz.
Alno.
Plag'la
Son kararımız.
No.
peyniri de yapabiliriz aslında.
Ha öyle de yani illa karakter olmak zorunda değil.
Evet.
Tabii o zaman daha güzel olur yani.
Buradan güzel bir fikir geldi az önce.
Tabii tabii. Peynir lak. Duymadım. Ne dedin sen?
<laughs> Peynir lak. Güzel. Bence güzel.
Peki sizce Hawkmoth davasında haklı mı? Yani karısını geri getirmek için mucizeleri almaya çalışmakta.
Bu dizide iki e, sevdiğim özelliklerden biri bu. Evet, genellikle çocuklara hitap eden şeylerde işte siyah beyaz oluyor. Yani iyi kötü oluyor falan.
Hı hı.
Burada biraz daha ortada karakterlerimiz de var.
Evet.
Yani griler daha fazla. E, Hawkmoth'un durumu da biraz ona benziyor. Şimdi haklı mı diyorsunuz ya, o yüzden bir sessizlik oldu. Haklı mı? E, onun penceresinden bakarsanız haklı.
Evet.
Yani ama haklı olduğunuz bir dava için başkalarına zarar verme noktasında kadar ileri gidebilmeli miyiz? Elbette ki hayır. Yani oradan bakarsak da değil.
Hı hı.
Ama sevdiğin için her şeyi göze alır mısın? <laughs>
<laughs>
Yani o biraz evet, derin bir soru ama yani çizgi filmde izlediğimiz kadarıyla haksız tabii ki. Yani bu kadarını yapmaması gerekiyor. Çizgi film bu. <laughs>
Evet. <laughs> Çok düşünmemek lazım.
Bence iki mucizeyi kullanarak karısını uyandırmaya çalışması konusunda biraz haksız. Çünkü durumu üzücü de olsa biraz kabullenmesi gerekiyor. Bunu yaptığı takdirde bütün dengeler bozulabilir diye düşünüyorum. Ama tabii şu ana kadar gördüklerimiz üzerinden bu yorumları yapıyoruz. Mucizede her an her şey olabiliyor.
Olabilir.
Şimdi bu mucizeleri almak için Hawkmoth kötülük yapıyor ya.
Hı hı.
Bunu bir rica etse, o iki mucizeyi bana verir misiniz dese ve o mucizelerin kullanılmasına da gerek kalmayacak çünkü kötülük olmayacak o zaman.
Evet.
O zaman dizi
O zaman
O zaman dizi almayın.
olmayacak ama biz bir daha...
<laughs>
Ha.
Ya.
<laughs> Ama sorun çözülecek. Bence böyle bir final olabilir. <laughs>
Ama işte hikaye bitiyor yani.
Ya bence bir de şey gözünden bakınca şimdi Adrian'ın da gözünden bakınca falan böyle haklılık payı da var yani ama haklılığına fazla leke süremiyoruz diyeyim.
Hmm.
Hani daha büyük şeyler yapsa belki net olarak haksız diyebiliriz. Ama şu anda bir sempatikliği de var o haklılığının. Hani duygusal yönden bakınca ya çok şey yapamıyorum.
Evet.
Haksız da bulamıyorum. Zarar, aşırı da zarar vermiyor yani. En fazla şehri mahvediyor. Onu şey e,
Düzeltiyor.
Mucize.
Ladybug toparlar zaten. <laughs>
Ben de Damla'ya katılıyorum. Durumu kabullenip ilerlemeye çalışması daha güzel olur. Yani daha sorunsuz olur daha doğrusu ama hayat her zaman sorunsuz da geçmiyor tabii ki. <laughs>
Sizce en kötü karakter hangisi? Layla, Chloe, Hawkmoth. Sonuncu neydi? Kagami. Baştan soracağım. <laughs>
Kagami ya.
Hayır. <laughs> Kagami mi?
Hayır, Hawkmoth.
Hawkmoth.
Hawkmoth <laughs> diyorum.
Son kararınız mı?
Yani bazen öbür kızlara da gıcık olmuyor değilim ama. <laughs> Tamam, Hawkmoth.
Teşekkürler.
Chloe. Çok net.
Ben Layla diyorum.
Aa, sen de şey de.
Ben şıkları bir daha duyabilir miyim? Onları hepsini unuttum çünkü. <laughs>
Hawkmoth, Chloe, Layla, Kagami.
Layla.
Teşekkürler.
Rica ederiz.
Teşekkürler.
Neden Layla?
Mesela.
Ee, çünkü Layla'nın geçmişini düşündüğümüz zaman aslında baktığınızda e, nedenlerini daha iyi anlayabilirsiniz.
Mesela.
Ben daha bunu yuvarlarım. <laughs> Sen mesela demem.
Neden Chloe?
Ben, bana tarz olarak çok uyuz geliyor ya. İti, itici geliyor bana Chloe nedense.
Saçma.
Hmm.
Bir de sürekli Marinette'le Adrian'ın arasına girmeye çalışan bir tipti ya uzun bir dönem.
Evet.
Sonra biraz değişti galiba o. Ama o aralar e, uyuz geliyordu yani. Hawkmoth'tan Hawkmoth babam sonuçta benim. Ne yapabilirim ki yani?
Doğru.
<laughs> Yani şey yapamam, terk edemem. Sevmeyebilirim ama bir yere kadar saygı duyacağım yani.
Queen Noah. Queen Noah. <laughs> Bir önceki soruya tekrar şey yapıyorum ben. <laughs> Chloe'nin şeyi var ya.
Burayı ki...
Evet, evet.
Anlar takipçiler anlar bence de.
<laughs>
Burayı kesip oraya <laughs> Damla'ya da neden Layla diye sormak isterdim ama. <laughs>
Ee, sanki biraz Hawkmoth'u gençliğini andırıyor gibi Layla.
Hmm.
Ee, öyle olduğunu düşünüyorum Erdemciğim. Ee, bu konuda aslında söylenebilecek çok fazla şey var ama e, her karakterin aslında bütün kötü yanlarının içinde iyi bir yan barındırdığını biliyoruz ve e, ilerleyen süreçte hangi karakterin iyi yanını görmeye başlayacağımız da bizim için sürpriz olacak. Ama ben her kötünün içinde iyi bir yan olduğuna <laughs> inanıyorum.
Teşekkürler.
Bir de neydi hocam, Layla'nın geçmişi de biraz, değil mi?
Tabii ki geçmişini
<laughs>
çocukluğuna inmemiz lazım. <laughs>
Sizlerden favori repliğinizi filtremizle birlikte söylemenizi istiyoruz.
Öyle değil mi böcüşüm?
Hmm, kamember peyniri mi? Bayılırım.
Bana yollar mısınız onu? Sabah alarmı yapacağım. <laughs>
Adrian kalk!
Kamember peyniri.
Kahvaltıyı hazırladım.
Aa, felaket, felaket, felaket! Tiki, benekler, mucize, Uğur böceği.
<laughs> <laughs>
Sonra. Ve ben böyle.
Ama Marinette, Adrian buna çok üzülür. Kayıyor ya çok.
Ya çok güzel ya.
Saçma. Tamamen saçma.
Ben bunu çok seviyorum ya.
Tamamen saçma.
O zaman son olarak karakterlerinizin sesiyle bize yeni yayın saatimizi, yeni yayın günümüzü söyler misiniz?
on yedi Şubat
Pazartesi.
on dokuz on beşte.
Disney Channel'da.
Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
<laughs> Bize vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederiz. Hayranlarımız bence bayağı sevecekler bu videoyu ve sizi yakından tanıdıkları için çok mutlu olacaklar. Tekrardan çok sağ olun. Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
<laughs>